Her yıl olduğu gibi bu yıl da katliamı kınayan, katliamda yaşamını yitiren tüm Dersimli kadınları, erkekleri, çocukları, yaşlıları bir kez daha burada saygıyla anıyoruz.
Kara günüdür. Bildiğiniz üzere Bakanlar Kurulu'nun dört Mayıs'ta çıkardığı Tunceli Vilayeti İdaresi hakkında iki bin sekiz yüz seksen dört sayılı kanun neticesinde bin dokuz yüz otuz yedi otuz sekiz yıllarında Dersim'de tedip ve tenkil harekatı yapılmış, askeri harekat sürecinde Dersim'de her yaş grubundan kadın erkek ayrımı yapılmaksızın binlerce kişi kasıtlı olarak katledilmiştir. Yine binlercesi ailelerinden koparılarak Anadolu'nun değişik illerine sürgün edilmiş, binlercesi de hapishanelerde, dağlarda ve mağaralarda ölüme terk edilmiştir. Birçok çocuk zorla ailelerinden alınarak çeşitli ailelere evlatlık olarak verilmiş ve bu çocukların tamamına yakınından bir daha haber alınamamıştır. Bunlarla birlikte inanç ve gelenekler yasaklanarak Dersim coğrafyası tarumar edilmiştir. Bu acıların üzerinden tam seksen üç yıl geçmiştir. Tüm bu yaşananlardan dolayı biz Dersim halkı olarak dört Mayıs'ları Dersim Tertele Günü olarak anmaktayız. bin dokuz yüz otuz yedi otuz sekiz Dersim Tertelesi sıradan bir katliam değildir. Osmanlı İmparatorluğu ve Türkiye Cumhuriyeti Dersim toplumunu sürekli bir biçimde bünyesi içinde yabancı bir varlık olarak görmüştür. Dersim kendine özgü yaşam tarzını, siyasi, sosyal ve kültürel kimliğini ortadan kaldırmak istemiş ve nihayetinde Tunceli Tenkil Harekatı ile bunu fiilen gerçekleştirmiştir. Dersim otuz yedi otuz sekiz resmi tarihin yazdığı birlik ve beraberliğimizi nasıl kurduk hikayesinin en kanlı sayfalarından biridir. Ve şimdi bu sayfada unutulmayan, unutturulmayan acı, bütün zamanların baskılarına, yasaklarına galebe çalmış bir gerçek olarak kendisini bize hatırlatıyor. Gerçek bir birlik ve beraberlik, Dersim otuz yedi otuz sekiz acısıyla yüzleşmeden, bu on-, yarayı onarmadan mümkün değildir. Bu nedenle Dersim otuz yedi otuz sekiz sadece Dersimlilerin değil, ülkemizde ve dünyada yaşayan herkesin meselesidir ve derdidir. Bu dünyada pek çok örneği vardır. Bu sebeple kurumsal olarak Bakanlar Kurulu, devletin geçmişte yaptığı bu büyük hatayı bir kanunla düzeltmeli ve çıkarılacak bir yeni kanunla aşağıdaki taleplerimizi yerine getirmelidir. Taleplerimiz: arşivler açılsın, hesap verilsin. Dersim ismi iade edilsin. Dersim halkından resmi olarak özür dilensin. Sürgünler, kayıplar ve evlatlık alınan çocukların listesi açıklansın. Seyit Rıza ve arkadaşlarının mezar yerleri açıklansın. Halkımızın dili, kimliği ve inancı önündeki engeller kaldırılsın. Dersim'de doğanın talanına yol açacak projeler iptal edilsin. Dersim Emek ve Demokrasi Platformu.
Ama şunu değinmeden geçmemek gerekir. dört Mayıs bin dokuz yüz otuz yedi sadece alınan kararlar değil, her Dersimli'nin ve onların torunlarının, çocuklarının içinde bir yara. E, mezarları gösterilmediği sürece, nereye verildiği ve o, o dönemde yap, e, oluşturulan ya da yapılan e, bütün o zulümlerin, hakikatlerin açıklanmadığı sürece Dersimli, Dersimliler ve onların torunları bu süreci devamlı anmaya devam edecektir. Bu talepler çok insani ve masum bir taleptir. Yani Dersimlilerin geçmişte e, büyüklerine, dedelerine yapılanlar bugün bize yapılmış olarak görüyor. Bu yüz yıl geçse de yine o şekilde görülmeye devam edecektir. Bu anlamıyla bütün e, dünya devletlerine, Türkiye'ye, e, işte devletlere çağrımız şudur. Dersimlerin talepleri karşılansın, Dersimlerin talepleri yerine getirilsin. Mutlak ama mutlak bu halktan özür dilensin. Mutlak ama mutlak resmi kayıtlar açılsın, arşivler açılsın ve eski yerleşim yerleri de dedi, demin dediğim gibi yerleşim yerlerinin e, isimleri iade edilsin. Bu biz, bizim sadece bizim belediye başkanının ya da bizim çağrımız değildir. Bütün Dersimlerin ve bütün insanlığın çağrısıdır. Bu yara, bu, bu sürdükçe bu yara içimizde kalacaktır.
Cendege domanu tij verde, cenim mered narakiste. Hay lo lo lo, hay lo lo lo, bir yere bivine. Meleği, zalim meleği, zalim meleği. Tenga keyin umare, ardo mavira neşiyan. Merdene endi maren, çefu saltanata. Tenga keyin umare, ardo mavira neşiyan. Merdene endi maren, çefu saltanata.